Nasılsınız? İyisiniz.
İyi gördük sizi.
Çok teşekkür ederim.
Anlaşmalar.
Merhaba, merhaba. Evet. Merhabalar.
Oturanlar, siziň mugallymlaryňyz, diňleýjilerimiz.
Sizi, Sayın Genelkurmay Başkanımızı ve buradaki hem öğretim kadrosunu hem de burada eğitim almakta olan çok değerli kardeşlerimizi, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Harp akademilerinde özellikle sizler gibi gelecekte kendi silahlı kuvvetlerine emir komuta edecek insanların yetiştirilmesi çok büyük önem arz ediyor. Çünkü harekat ortamı artık günümüzde tamamen dijitalize olmuş durumda. Dolayısıyla değerli kardeşlerim, önümüzde sizleri bekleyen harekat ortamı inanın bana çok farklı olacak. Kendinizi mutlak surette gelecekte karşılaşacağımız faaliyetlere hazırlamamız şart arkadaşlar. Bunu benim en önemli tavsiye olarak size bunu yapmak istiyorum. Evet.
İlginç sapır uçağını
İlk kez bu kıyafetlerle efendim şey oldu.
Ben Türkiye'de okudum. Samsun'da 19 Üniversitesi'nde. Burada ise burası da
Egin-eşikler, dabaraly harby ýygnaşyklar.